Bir şey soracağım sana. Sergen'i niye çağırmadın ortaya?
Selamünaleyküm. Sağ ol toprağım. Nasılsın?
Çok yorulduk ya.
He.
Adım atamayız vallahi.
He, gün yorucuydu. Kıran kıranaydı. Kıran kıranaydı. Ama ettin, ne ettiniz ettiniz maçı aldınız.
Hocam ama almamız
Ama çamura da yattınız biraz yani ha. Beni de biraz zorladınız.
Futbolun kuralı. Ama hocam şeyden ben size yine diyorum.
Hoş bulduk, sağ olasınız. Ya bugün de kamera aparatını unutmuşum. Mecburen uydurmasyon yaptım.
Bizim takıma denk geldiniz hocam.
Ya denk geldi işte, şanssızlık işte kardeşim. İnşallah düzgün çeker.
Çeker çeker ya.
He, böyle uydurmasyon bir şey yaptım.
Bir düzgün oynarız, onun için düzgün çeker.
Hadi, hadi başlayalım arkadaşlar. Başarılar.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Alayım topu. Ana. Ben de siyah giydim. Keşke sarı şey giyseydim. Merhabalar. Başarılar.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Başarılar.
Sağ olun.
Bugün aparatı unutmuşum. Böyle dedim ki kardeşlerim şeyin eksik olmasın.
Ha, eyvallah, sağ olun.
Uydurmasyon yaptım böyle. Başarılar arkadaşlar. Başarılar.
Kamera çekiyor değil mi ya?
He, çekiyor çekiyor.
Sanıyorum bu iyi.
Çekiyor.
Diğeri. Şu var ya, şu ayaktaki. O daha iyi.
Tamam, o topu alalım.
Şöyle dizelim abi hemen de.
Fotoğraf çekelim.
Fotoğraf mı alacağız?
Fotoğraf.
Tamam.
Bu da iyi aslında bizim şey biraz yani Değil.
Kaptan kim? Kaptanımız. Kaptan kim? Başka. Kaptan gelsin.
Tam diğerini o zaman.
Evet, bir fotoğraf alacağız arkadaşlar. Düz bir sıra olalım.
Ne oldu?
Toprağım. Toprağım gel. Şundan da al. Biliyorsun değil mi, düğmeye basıyorsun?
Az önce bizim oynadığımız nerede?
Tek bastım. Basıp şey yaptım fotoğraf. Şöyle biraz basılı tuttum mu video. Bir iki tane fotoğraf aldım. Az bir şey de video.
Yerdeki top. Evet. Ya iyi ya bunlar.
Bu kayıyor.
Evet. Rastgele.
Soru.
Rastgele.
Riza hocam. Çek abi sen sağlama bağlı işi.
Buradayız.
Fotoğraf başı bir bayrak.
Önce gözlükle alıyorum. Çekiyorum.
Evet. Basıp bıraktığım fotoğraf, az bir şey bastım çekti şu an.
Çek.
Tamam.
Diğerine.
Hazır. Çekiyorum. Çek. Çek. Başarılar.
Eyvallah.
Başarılar.
Şeyde yok mu? TFF'deki hocalarda yok.
Ha, yok.
Vallahi yok.
Onlar da yok. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet hocam.
Hey Meta, video recording. Evet, gözlük kameramız da başladı. Elimde kalem var. Yani birbirinize kaleler şey yapsa hiç bana gerek yok ama yapalım. Elimde kalem var. Hangi elimde? Bildin. Top kale.
Kale bu taraf.
Tamam, top sizde. Başlıyoruz hemen.
Haydi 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 haydi.
Hadi hocam. Hadi.
Hadi başlıyoruz.
Hazır mıyız? Hadi beyler.
Ertan! Ertan! Getirme karşıla!
<coughs> Hangisi? Diğer topu alalım eğer beğenmediyseniz.
Ömer. Al al bununla oyna. Bununla.
Oyna, oyna, oyna. Oğuz, göğüs, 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 göğüs oyna. Eğilerek göğüsle aldı, göğüsle aldı, oyna.
Hadi karşıla, kalma gel. Sakin. Sakin kal Mehmet abi. Mehmet abi sakin kal.
Ramo! Ramo! Müdür marşını, müdürüm. Müdüre bak. Haydi! Haydi! Haydi!
Evet, kalede, kalede oyna. Out. Kardeşim iyi misin?
Ben de Kudret. Bravo.
Evet, taç kullan.
Haydi al! Haydi al! Hadi beyler. Bekle hocam, hocam. Tamam, çok iyi, çok iyi Ertan.
Bırak, Osman abi. Orta saha, orta saha, orta saha yok. Gel vur. Vur gitsin abi. Bravo. Sen de sakin.
Var mı şey? Ne gösteriyor, hangi taraf karışıyor?
Tamam. Oyna. Puan durumları nasıl?
Düdüğü bekledim.
Yo yo, puan durumları nasıl takımların?
Çeyrek final işte.
Elemelerdeyiz.
Mehmet abi. İçeri, kale içeri.
Karşıla, karşıla, bizim.
Oyna, oyunda, oyunda, oyunda.
Müdürüm sakin.
Oyna, oyna, oyna. Takımın ismi ne?
Destek hizmetleri.
Destek. Reisim isim?
Hüseyin.
Hüseyin, tamam.
Oyna, oyna. Oyna, oyna. Oyna, yo, yo, oyna, oyna.
Orta, orta, orta. Bir daha, bir daha.
Oyunda. Oyunda, oyna, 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 oyna.
Bizim, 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 bizim.
Hadi bozma, hadi bozma.
Tamam, sakin, sakin, sakin. Geldi, geldi. Bravo.
Geldi.
Sakin, bravo.
Yerinde Orhan, Orhan.
Çok güzel, sakin, sakin. Alırsın.
Hüseyin.
Hey Mete, video recording. Out. Evet, taç kullan. Orası kullanıyor. Kullan.
Ayağına dikkat et. Ayağına dikkat et.
Güzel, güzel, güzel Orhan, güzel.
<coughs>
Dikkat edin beyler.
Karşıla, karşıla. Gelsin. Tamam.
Out.
Seksin de oğlum adam. Bu dedi. Bu dedi.
İleri, ileri, ileri. Hemen Ramazan. Ertan topa. Yok, karşıla. Bir daha. Koş. Ertan Orhan koş Orhan.
Çek topu.
Çok iyi be.
Out.
Çok iyi, çok iyi.
Ertan. Ramazan.
Burak.
Ses ver, ses!
Tayfun ne yapacağını biliyor. Tayfun.
Barış, Barış, Barış.
Müdürüm siz gelin.
Evet baraj böyle.
Kale dikkat et! Sen de kale.
Out. Out. Out, out. Oyna.
Hüseyin top vere.
Ben de bırak. Ben de.
Bizim. Sakin bizim, sakin. Senin.
Ortaya vur. Ya.
Haydi oraya, oraya.
Oyna.
Sen de.
Oyunda, oyunda.
Sakin.
Vur kale, vur kale! Bravo! Medet. Remzi sen de Remzi.
Kaleye doğru.
Bas! Orhan, Orhan. Bırak Orhan'ı.
Ben kalayım sen gel. Gel, gel.
Evet böyle arkadaşlar gel.
Tamam.
Düdükle beraber kale barajını ayarla.
Kale. Yeter bir tane. İki mi?
Düdükle beraber, düdükle beraber. Out. Gol olsaydı tekrarlayacaktık. Düdükle beraber diyorum arkadaşlar.
Altı tekrarla o zaman.
Ne?
Altı da tekrarla o zaman. Altı da tekrarla o zaman hocam.
Ha, şey yok.
Düdüğü bekleyin arkadaşlar.
Hadi geldi. Abi görmedim abi. Söyleyin bana. Bu yer beni orada. Hüseyin at, Hüseyin at, Hüseyin at. Bak buradayız, bak buradayız.
Gelsin.